Aleyhisselatü Vesselam her kimin ölüm esnasında söylediği son söz la ilahe illallah olursa o nereye girer? Cennete gider. Öyleyse kelime-i tevhide ne yapacağız? Çok dikkat edeceğiz ki la ilahe illallah sözü bizi birilerinden ne yapıyor? Ayırıyor. Bakın bir savaşta Usame tutuyor radıyallahu anh, müşriklerden birisi geliyor, sahabeden birini şehit ediyor, kaçıyor. Yine geliyor sinsice birini şehit ediyor, kaçıyor. Yine geliyor birini şehit ediyor, kaçıyor. Sonunda Usame, Allah ondan razı olsun, onu yakalıyor ve yere indiriyor. Tam kılıcı vuracağında adam ne diyor?
La ilahe illallah.
Evet, öyle diyor. Ama vuruyor, öldürüyor. Savaş sonunda Usame Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor ve diyor ki Allah'ın Resulü, olay olduğu gibi anlatıyor ama. 3 tane sahabeyi veya ravi şek ediyor, 3 ya da 4 diyor. Sahabeyi şehit ediyor. Üçüncüde ya da dördüncüde bunu yakalıyor. Diyor korkudan dedi. Allah Resulü diyor ki Aleyhisselatü Vesselam kalbini mi yardım?
Kalbini yaktı.
Yani la ilahe illallah kelimesi neymiş? Çok önemliymiş. O kadar çok söyledi ki diyor. Ben diyor keşke diyor o zaman iman etseydim de bu sözleri işitmeyeydim dedim diyor. Demek ki kişi korkudan da dese, son halinde de dese ne yapmıyormuş? La ilahe illallah sözü insana ne yapıyor?
Fayda veriyor.
Fayda veriyor. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam her kim Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığını bilerek ölürse o cennettedir diyor. Bu rivayetlerin hepsini ne yapıyor? Müslüm rivayet ediyor. Hastanın ya da ölenin yanında bulunduğunuz vakit hayır söyleyin. Çünkü şüphesiz melekler sizin söylediklerinize amin der diyor. Biraz ilerideki derslerde gelecek. Ölüm meleği diyor gelecek. Gerçi orada anlatsam daha hayırlı. Başladığım için bir iki noktasını söyleyeyim. O diyor vefat edecek adamın gözünün göreceği bir noktaya otururlar, beklerler diyor. Hani bazen bak şunları kaldırın gözümün önünden bazıları der ya böyle. Kimi de bırakın da gelsinler gelsinler der. Yani müminse en güzel şekilde gelip oturuyorlar. Eğer facir, mücrim birisi ise ölüm döşeğine düşen birine diyor hiçbir ceza verilmese diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, ölüm meleğinin geliş şekli, görünüşü ona azap olarak yeter. Yani aman çekin dediği kim bilir ne görüyor orada. Evet. Kardeşlerim, hayırlı ölümün alameti kişinin ölüm esnasında şehadet getirmesidir. Anladınız mı? Yani bunu da insanların duymasıdır. Evet. Ölürken Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim Allah'ın kulu ve Resulü olduğuma şehadet eden kimsenin Allah günahlarını bağışlar ve cennetine koyar diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam.